Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Seni herkes dedi çok sinirli, babamız çok sinirli falan, çok kızgın dedi. Doğru mu?
Ya kızdırmayacağım böyle. Kızdırma nereye söyle. Sağlam mal vereceğim müşteriye. Sağlam mal verdim sinirli olur.
Evet, doğru. Hepsi uşakların mı?
Adam ne değil eve götürün diye domatesin çürük çıktı hep değil. Ben de poşeti vereyim kendi alıyor oradan.
Evet. Evet, en iyisi.
Ha, Allah razı olsun.
Müşteriye kızdırmayacaksın.
Evet, semizotu versene. Bir kilo semizotu ver Salih Hanım'a. Üzerinde olsun. Semizotunun nerede olduğunu herkes öğrensin.
Burayı vatandaş nasıl bulsun?
Burası yurdun önü.
He, yurdun önü.
Süleymancan yurdun önü.
Bir tane soğan.
İsce köyün nerede yazar zaten arabamızda.
Evet.
Bir tane Akdeniz var ablama. Bizi meşhur etti. Allah razı olsun.
<laughs>
Başka bir ihtiyacın varsa alabilirsin.
Ben iyiyim ya. Böyle.
Enes onluklar
20 var Hüseyin. Yerli patlıcan, semizotu ne istersen burada mevcuttur. Bütün müşterilerimizi bekleriz Salih Hanım. Sizlerin sayesinde.
Buyur abla. 5 doldur.
Ben size ne verecektim? Dereotu maydanoz tekrar vereyim. Şöyle koyalım haydi. Bir tane maydanoz bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Afiyet deyin.
Sağ olun.
Bu tezgahı mutlaka ben olsam da olmasam da uğrayın. Şu babamı çekin.